Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle balkondayız ve açılışımı begonvilim ve ipek çiçeğimle yapmak istedim. Bakar mısınız, begonvilim durdu durdu. Sonunda bu güzelliğini bana gösterdi. Şunun güzelliğine maşallah. Şöyle koyuyorum ki hem destek alsın hem de böyle güneşe doyabilsin. Şu anda bayağı bir arkadaşlar güneşe bakın böyle doyabiliyor. Çok da güzel görünüyor değil mi? Sonunda açtı yani güzelce. Her yeri çiçek dolu. Çok güzel. Evet, bugün arkadaşlar böyle bir kargo hazırlığım var. Sizlere tek tek göstermeyeceğim tabii ki. Güneşin olduğu saatlerdeyiz, görüyorsunuz. Bugün böyle güneş balkona bakın yere bu şekilde geliyor arkadaşlar. Her yere eşit şekilde gelmiyor yani. Ee, şöyle söyleyeyim. Balkon şu anda aslında her yer toprak arkadaşlar. Bahar bakımlarımızı da yaptık malum. Haliyle de e, her yer toprak. Her yer böyle dolu dolu yani. Adım atacak yer yok balkonda. Bütün saksılar da hep yerlerde. Şöyle size öncelikle göstereyim arkadaşlar. Burada bayağı bir tür var. Şöyle yakından göstereyim. Ee, bunlar Hande Hanım'ın. Bunlar pazartesi günü hepsi kargolanacak. E, teker teker hangi türlerin e, gönderdiğimi zaten onlara da video şeklinde attım. Buradan da böyle görmelerini istiyorum. Şöyle görüyorsunuz aslında birçok tür var arkadaşlar. Saymadım ama hani e, elime geçen, ne bileyim kendini kurtarmış olanlardan böyle güzelce bir e, topladım diyebilirim. Gördüğünüz gibi e, bazı büyümüş perlelerimi de e, gönderdim. Tabii şuradaki opalinamı görüyorsunuz arkadaşlar. Saksısından çıkarmıştım. Hepsine ekledim. Hani e, boylarına ve fiyatlarına göre değişiyor, öyle diyeyim. Bakın burada bir de nusborium var. Çok çok güzeller. Böyle arkadaşlar. Bunlar da bu Hande Hanım'ın. Bunlar da Emine Hanım'ın. Hepsi pazartesi günü gidiyor artık. Gördüğünüz gibi bayağı tepsi tepsi mutluluklar. Hepsinden böyle ekledim arkadaşlar. Güneşte değdiği için haliyle böyle yansımalar oluyor ama hediyeler de ekledim. Şöyle dolu dolu bir tepsi onunki de. Şöyle bunlar da Meryem Hanım'ın. Şöyle görüyorsunuz.
Yeni başladığı için arkadaşlar biraz şöyle güneş vuruyor ama şöyle ayarlayabileyim. Böyle. Daha yeni başladığı için böyle, e, ona, e, tabii ki klasik türlerden hep ayarladım. Tabii böyle perle yavruları falan hep ekledim. Füret de koydum mesela. Klavatum işte şöyle büyümüş olan yavrularımdan. Bakımında zorlanmayacağı hani aşamalarda diye bunlardan ekledim. Bunlarla güzel tecrübeler edinecektir. Böyle e, tabii arkadaşlar bir de aslında şöyle göstereyim. E, gözükmüyor ama şu tarafa geçeyim. Yakut kolyesi artık tamamen gidiyor benden. Güneşten dolayı ben pek göremiyorum ama sizler görüyorsunuz diye düşünüyorum. Yakut kolyesini böylece askılı bir şekilde e, Ceyda Hanım'a e, gönderiyorum arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Aslında bir tane böyle askılı saksıda yakutum var. Tabii böyle e, şu anda var elimde. Onları da artık tekrardan kendim için büyütmeyi <laughs> deneyeceğim. Çok e, seviyor böyle sarkarak büyüyen türleri. Gerçekten o kadar mutlu oldu ki e, hani kabul ettiğimde şöyle uygun bir fiyata aslında verdiğimi düşünüyorum. Askılı saksılarıyla beraber böylece kargolayacağım. Adana'ya gidecek. Artık Adana'da büyüyecek arkadaşlar. Büyümeye devam edecek. E, hep alıyordum, büyütemedim dedi. Ve bu şekilde aynen istiyorum ki e, büyüt, büyümeye devam etsin dedi. E, şimdi o da böyle bir hevesle beklemiş arkadaşlar. Kısmet onunmuş. Dedim hadi Yakut'u da artık onun kısmetine göndereyim artık dedim yani. Yapacak bir şey yok. E, vedalaşacağım yani. Bakar mısınız? Her yer tepsi tepsi sukulent arkadaşlar. Etrafta çok pis, tekrardan söylüyorum, kusuruma bakmayınız. Hep e, sökümler yaptığım için haliyle her yer toprak. Ayarladım hepsini de. Şöyle geçelim. Şöyle. Umarım sağlıkla böyle güzel güzel büyütmek de nasip olsun. Böyle dolsun büyüsün hepsi saksılarında. Hepsinin arkadaşlar böyle kök e, budamalarını yapıyorum. Bunda e, ve biraz susuz bırakmaya özen gösteriyorum. Kargo esnasında yaprakları kırılmasın, dökülmesin diye yapıyorum bunu aslında. Gördüğünüz gibi bayağıdır havalandırıyorum. Kökler kuru olsun ki ve e, sukulentimiz de biraz böyle suya e, yani suyunu çekmiş olması aslında daha iyi oluyor kargolama esnasında ve e, çürüme riskini de azaltıyor. Ben de haliyle böyle hem topraklarından kurusunlar istedim, hem de böyle bir bakayım, bir hastalığı, bir bitlenme, her şey olabilir tabii ki. Ve onları da kontrol etmiş oldum ve tertemiz gönderdiğimden emin olmak istedim arkadaşlar. Bu şekilde e, yani sorun etmeyiniz.
Size susuz bitkiler geldiğinde de sorun etmeyin arkadaşlar. Onların e, yani kargo esnasında daha sağlıklı geldiğine emin olabilirsiniz. Yoksa mesela Mirine'ye bakın arkadaşlar. Buradaki Mirine'ler pıtır pıtır yapraklarını döker yani kargoda. Büyük ihtimal yine dökülecektir. Ama e, gördüğünüz gibi aslında biraz böyle susuzluğu var ki e, bu Mirine'ler için ve bütün sukulentler için aslında ideal bir durum. İnşallah böyle sağlıkla büyütmek nasip olur. Böyle dolu dolu olsun. Onlara da mutluluklar getirsin diyeyim. Burada bayağı tür var arkadaşlar. Şu opalinayı aslında şöyle yapayım da gövdesi yamulmasın. <laughs> Bu şekilde bakın burada auroralar da var. Clavatum, Marrow. Yani bu kargo daha büyük bir kargo. Bu yeni başlayan, hani sukulent bakmaya daha yeni başlayan bir arkadaşımızın, Meryem Hanım'ın. Şurası da dediğim gibi Emine Hanım'ın arkadaşlar. Bayağı işte var her şeyden. Bu şekilde umarım sağlıkla, keyifle büyütmek nasip olur. Bir de şu dikkatimi çekti. Ee, şunu yerinden çıkardım arkadaşlar. Ben bunlara bir sulama yapmıştım ama şunun yaprakları açılmaya başlamış. Ee, ama sanki taze yaprakları da elime geldi gibi hissettim. Umarım bir problem olmaz. Biliyorsunuz burada dikmiştim bunları. Şöyle bir çıkardım köklerinden. Bakın yapraklar hep burada. Sert yapraklardı onlar. Herhalde dedim çürüyecek mi acaba? Şöyle bir çıkardım bakalım. Şu ayniumlarda aslında ben böyle daha yeni yeni böyle tecrübeler edinmeye çalışıyorum. Bakın kendine gelenler, bu türler e, gerçekten dayanıklı türler arkadaşlar. Bakın hemen nasıl e, kendine gelmiş. Nasıl hemen böyle doldurmuşlar. Bakın buradaki karasula mı artık sedum mu? O da hemen kendine gelmiş. Bunlar kolay olunca hemen dolgunlaşıyorlar da. Bu şekilde arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Böyle arkadaşlarıma, e, alan arkadaşlara zaten ben detaylıca hepsini teker teker çekip gönderdim arkadaşlar resimlerine. Ve onlar da artık böyle sağlıkla büyütmek nasip olsun diyelim. Artık son arkadaşlar, e, kargo daha çıkarmayacağım. dört kişiye böyle elimden geldiğince yardımcı olarak aslında kargolama yaptım yani. Yapacağım pazartesi günü. Bakalım. Bunlar da güzel görünüyor. Bunlara da bir su vermiştim. Balkona çıkmışken şunları da bir kontrol edelim. Şu acaba hangisinin yaprağı arkadaşlar? Koreli türler var, özel türler var bu beyaz saksılarımda.
Bu acaba hangisinin yavrusu? Çok merak ediyorum. Bir de ben ne gösterecektim size? Evet. Bakın burada e, Red Nose'tu galiba arkadaşlar. Şimdi ismini bilen arkadaşlarım bilecektir. Hemen anlayacaktır hangisi olduğunu. Red Nose diye herhalde öyleydi. Bakın yapraktan yavrulamış. İşte bilen arkadaşlar tanıyacaktır. Bir tane yaprak, iki tane yaprak hediye gelmişti, gö- göndermişti. Sevdiğim bir ablam. Bir tanesi tutundu bakın. Şaşırdım onu da. Böyle bunlar da inşallah büyüdüklerini böyle görürüm arkadaşlar. Renkleri nasıl olacak kışın çok merakla bekliyorum. Öyle şimdilik veda edelim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.